Babatorik.
Yeni sezonda Galatasaray'ın e, yerli transferlerinden ilki Selcuk Inan oldu. beş senelik bir sözleşmeye imza attı. Selcuk İnan'ın tabii e, geçtiğimiz sene Trabzonspor'da gösterdiği performans e, taraf tarafsız herkesin e, beğenisini kazanmıştı. Çok iyi bir sezon geçirdi. Her ne kadar Trabzonspor şampiyonluğa ulaşamasa da e, Selcuk İnan'ın performansı hem e, milli takıma yükselmesine yol açtı hem de e, Galatasaray'a geldi. Galatasaray transferi gerçekleşti. E, Selçuk yani hem yerli e, statüsünde oynayacak olması, hem yerli bir futbolcu olması, hem de yani oyunun her iki yönünde iyi oynayabilen bir futbolcu olması nedeniyle Galatasaray'a çok fazla katkı sağlayacaktır. E, zaten transferin de gözdesiydi. E, birçok kulüp onu almak için yarıştı ama sonunda Galatasaray'a transfer oldu. Yani şu açıdan da tabii Galatasaray'ın geçtiğimiz seneki e, o bölgedeki, bölgedeki oyuncularına baktığımızda yani Barış, e, Mustafa Sarp, Ayhan Akman gereken verimi Galatasaray'a sağlayamamıştı, verememişti. O bölgedeki e, ikinci yarıya transfer e, edilen, işte ikinci yarının başına transfer eden Culio e, oturtulmaya çalıştı ama yani Culio'nun yanında da oynayacak oyuncu sıkıntısı e, Galatasaray'da e, çok açıktı. İşte e, orada zaman zaman Lucas Neal denendi. Hatta Sabri Sarıoğlu zaman zaman ön libero mevkiinde denendi. E, Sanay'ı defanstan alıp ön libero mevkiine koydu Galatasaray. Yani birçok deneme oldu ama bunlarda Galatasaray takımının çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Selcuk Inan bu bölgeye bence nokta nokta transferlerden bir tanesi. E, hem orta sahada ayağı iyi top yapan, hem mücadele gücü yüksek, hem e, özellikle hücum bölgesine topu iyi taşıyan, iyi asiste edebilen bir oyuncu. Ben Galatasaray'a bu anlamda çok büyük katkısı olacağı kanaatindeyim ve yani belki de sezonun en flash transferi olacak bence Galatasaray açısından. Ee, Selcuk Inan transferini ben genel anlamda olumlu buluyorum.
Babatorik.